Usta, hoş geldin.
Hoş bulduk. Doğan içeride mi?
Abi içeride.
Hoş geldin birader.
Eyvallah. Mira söyledi. Nizam bir iş için yurt dışına çıkacakmış. Ama nereye gideceğini söylemedi.
Kuzey Irak'a. Kuzey Irak'a gidiyor.
Sen nereden aldın haberi?
Sare de onun peşine gidiyor.
Orada ne işin var Nizam?
Savaşın olduğu her yerde Nizam'ın işi vardır.
Red Embers orada faaliyette mi?
Detayları bilemem. Ama askerleri sürekli orada olsaydı Nizam daha sık gider gelirdi.
Sareler ekiple mi gittiler Nizam'ın peşinden?
Devlet ne yapacağını bilir. Ben mi düşüneyim? Benim aklım burada.
Bak, Nizam bu hengamenin içinde İstanbul'u terk ediyorsa burada kullandıkları başka biri olmalı.
Sefer!
Buyur abi.
İstanbul sokakları kimden sorulur Sefer?
Senden abi.
Bizden yani.
Bizden.
O zaman bizden habersiz nasıl ortalık karışıyor Sefer?
Bilmiyorum. Öğrenelim abi.
Çıkıp ben mi öğreneyim Sefer?
Ben öğrenirim abi.
Öğren Sefer, öğren. Evde kim varsa topla, hepsini sokaklara sal.
Herkesi mi?
Herkesi. Ne yap yap. Bu işlerin arkasında kim var öğren.
Emredersin.